Barış Pehlivan, 20 Nisan 2021 Cumhuriyet. Kafa karıştıran terörist listesi. 377 kişi ve kurumun mal varlığı 7 Nisan'da donduruldu. Terör örgütleri FETÖ, IŞİD, PKK ve DHKPC üyeleriydi listedekiler. Güzel, ancak bazı noktalar kafa karıştırıyordu. Örneğin resmi gazetede yayımlanan karardaki FETÖ üyeleri arasında kritik eksikler vardı. Öyle ya, 15 Temmuz'un kilit ismi Adil Öksüz'ü ve kumpasların uygulayıcısı Zekeriya Öz'ü de aradı gözler. Peki neden yoktular mal varlığı dondurulanlar arasında? Keza listedeki 8 yabancı kökenli IŞİD militanının doğum yerinin yanında vatandaşlık TC yazıyordu. Böyle olunca o isimlerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapıldığı tezi gündeme geldi. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü bu iddianın asılsız olduğunu açıkladı. Peki neden vardı vatandaşlık TC ibaresi? İşte bu iki konunun peşine düştüm. Resmi gazetede yayımlanan kararın altında İçişleri Bakanı ile Hazine ve Maliye Bakanı'nın imzası vardı. Haliyle iki bakanlığın da basın müşavirliğine sorularımı sordum. Ancak bu satırlar yazılana kadar resmi yanıt alamadım. İz sürmeye devam ettim. MASAK mı suçlu? Bakanlık kulislerinde sorumluluğu birbirine atma eğilimi gördüm. Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynakları liste İçişleri Bakanlığı'nın alanına giriyor, bizimle ilgisi yok, bakanlığımız sadece uygulayıcı diyordu. İçişleri Bakanlığı kaynakları ise IŞİD üyelerindeki vatandaşlık TC ibaresinin Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Mali Suçları Araştırma Kurulu MASAK'ın yaptığı teknik bir hata olduğunu öne sürüyordu. İddia edildiği gibi 8 IŞİD militanının TC kimlik numarasının değil 99'la başlayan yabancı kimlik numarasının olduğunu hatırlatıyorlardı. Ancak bu tez de başka bir çelişkiyi içinde barındırıyor. Zira yeni listede yer alan ve yabancı kimlik numarası 99'la başlayıp vatandaşlık TC ibaresinin yazılmadığı başka 8 IŞİD militanı da vardı. Teknik hata neden onlarda değil de diğerlerinde yapıldı? Bu soru ortada duruyor. Ve tabii şu da yanıt bekliyor. Türk makamlarından yabancı kimlik numarasını alan, yani Türkiye'de ikamet etmelerine izin verilen yabancı uyruklular ne zaman IŞİD militanı oldu? Türkiye'ye girdiklerinde zaten IŞİD üyesiyseler güvenlik açığımız mı vardı? Çatı savunması doğru mu? Evet, FETÖ listesindeki eksikler meselesi de var. Bakanlık kulislerine göre mal varlığı dondurulan Fethullahçılar listesinin dayanağı 2016 tarihli FETÖ çatı iddianamesi. Bu savunma da yerine oturmuyor. Zira o iddianame 73 sanıklı ama 205 ismin mal varlığı donduruldu. Bu da demek ki çatı davası dışındaki FETÖ'cülerin mal varlığı hakkında da karar alınabiliyor. O halde bir kez daha sorayım. Dayanak yapılan iddianamede şüpheli olmayan ama orada bile 2015 itibariyle örgütün deniz kuvvetleri sorumlusu olduğu yazan Adil Öksüz neden resmi gazetedeki listede yok? Keşke yetkililer sessiz kalmasa da kafamız bu kadar karışmasa.
Ebru Gündeş çarkı biliyor. Duymayan kalmamıştır. Ebru Gündeş 11 yıldır evli olduğu eşi Rıza Sarraf'a boşanma davası açtı. Davanın Bodrum'da açıldığını okuduğumda Gündeş gizli kalsın istemiş diye düşünmüştüm. Gelin görün ki Hürriyet'ten Toygun Atilla'ya konuşan Sarraf'ın avukatı kafamda şimşekleri çaktırdı. Zira boşanma davasını yürüten mahkemenin yetkisiz, Gündeş'in Bodrum'daki adresinin ise geçersiz olduğu öne sürülüyordu. Şarkıcının boşanma davasının Bodrum'da görülmesi için hile yaptığını iddia ediyorlardı. Sahi neydi İstanbul'da yaşayıp Bodrum'da boşanma davası açmanın sırrı? Gündeş'in davadaki avukatlarının ismini görünce anlamaya başladım. Sahi şarkıcı neden kamuoyunun da bildiği avukatlarını tercih etmemişti? Öyle ya, hep paranın konuşulduğu böylesi bir evliliğin boşanma davasında da istediğini koparmak önemliydi. Bunun için Bodrum hakimliği yapan kişilere davayı teslim etmekle tesadüf olmasa gerek. Gündeş'in pek tanınmayan avukatları Mehtap Çelikbilek ve Erkan Koşaran'dan bahsediyorum. Avukatların Türkiye'nin en kritik boşanmalarından birinin görüleceği Bodrum Adliyesi'nde 2 yıl önceye kadar hakimlik yapmaları rastlantı mı? Türk yargısının nasıl işlediğine dair üzerinde düşünülmesi gereken noktalardan biri de bu. Benden duymuş olmasınlar ama CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun ve 17 parti yöneticisinin 13 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanması talep ediliyor. Yetmiyor, mahkum olmaları durumunda da çocuklarının velayetlerinin CHP'lilerin ellerinden alınmasını arzuluyor savcılık. Ne suç işlemişler? 21 soruda FETÖ'nün siyasi ayağı adlı bir broşür çıkarmışlar. Gel zaman git zaman, CHP'nin 128 milyar dolar nerede sorusunu Türkiye'nin gündemine taşımasıyla Şubat'ta hazırlanan fezleke meclise gönderiliyor. İyi de aynı CHP'nin 15 Temmuz'dan sonra AKP, FETÖ'ye selam, OHAL'e devam adlı başka bir kitapçığı da var. Mayıs 2018'de basılmış ve 108 sayfa. Hatta fezleke konusu broşürle aynı fotoğrafı kapağına taşımışlar. Savcılık benden duymuş olmasın. Bu kitapçık içinde de FETÖ'ye ağır eleştiriler var. WhatsApp grubunda bir ölüm. Emekli amirallerin gözaltında olduğu günler. 7 Nisan tarihli gazetelerde bir ölüm ilanı vardı. Acı kaybımız diyen ilan, emekli Tuğamiral Ahmet Necdet Şenergün'ün vefatını haber veriyordu. Amiral Şenergün, Deniz Harp Okulu'ndan 1946 yılında mezun olmuştu. 95 yaşındaydı. Çoklu organ yetmezliğinden hayatını kaybetti. Öğrendim ki amirallerin bildirisine konu olan WhatsApp grubunda o da vardı. Oradaki en yaşlı isimdi. Kadere bakın ki silah arkadaşlarının gözaltına alındığı gün hayatını kaybetti ve sessiz sedasız aile kabristanına defnedildi.